Geldiniz. Yine klasik bir.
Evet,
Biz geçenlerde arkadaşlar böyle halı kilim yıkarken çekim yapmıştık. Çok da güzel bir görüntüleme almıştık. Sonra biz onu Cookie'yi banyo yaptıracağız diye silmişiz yanlışlıkla.
evet ama öyle sonra.
Bugün de Cookie sağ olsun yine ortalığı batırdığı için biraz çıkardık, yıkayalım dedik. Aynı zamanda da görüntüleme şey silmeyelim bu defa canlı yayınımızı.
Ebedi, ebediyen orada kalsın dedik.
Kalsın istedik. Evet inşallah.
<laughs> Görüntü.
Ali Necati ne yapıyorsun? Açtın mı suyumuzu?
Evet.
Evet ama bugün hava birazcık serin. Çok üstünü ıslatmıyoruz, tamam mı aşkım?
Evet. Oğlum çekil.
Su yaparsan üstünü çok fazla hasta oluruz.
Zaten senin yüzünden yıkıyorum ben bunu.
Evet.
Vallahi billahi.
Cookie gel, senin tasmanı çıkarayım da rahat rahat gez. Gel.
Baba.
Aç aç suyu. Bayağı aç. Ver ben yardım edeyim önce istersen.
Yok yok ben şey yapayım. Bana bırak.
Ama bu defa gerçekten biraz daha fırçayla. İzi kalmıştı ya.
Tamam Fatma.
<laughs> Fatma ama.
Fatma Hanım. Oğlum çeşmeyi bir alabilir, şey, hortumu bir alabilir miyim?
Aşk olsun.
Bir saniye. Senden bir şey rica edeceğim ortak. Ortak. Şunu şöyle şurasını düzeltsene.
Şurayı AliNecati. Terliğini çıkarabilirsen. Ben de çıkarıyorum.
Gel gel.
Ama çok üzerimizi ıslatmıyoruz.
Ama parfümü
Evet, çok üzerini ıslatma ki anneciğim.
parfüm.
Hava çok sıcak değil yazınki kadar.
Ben parfümü çıkar.
Yok. Artık hava serin. Şimdi pantolonun üstünü çıkarmadan biraz ıslanabilirsin. Ben biraz ıslansın değiştiririm.
Aa tamam.
Ama çok ıslatma babası, değil mi?
Tamam.
Baba. Baba.
Eylül ayındayız artık.
Hı?
Yağmur.
Yağmur hayır, hava sıcak değil o kadar.
Yağmur değil. Şimdi önce bunu böyle bir sabunlayalım.
En son.
Baba.
Hı.
Beni ama.
Oğlum geri çekil biraz.
Ali Necati yağmur yapalım diyor, birbirimizi ıslatalım. Dur önce değil, önce ıslatalım.
Şimdi baba bak ne yapacağız biliyor musun? Önce şuraları bir.
Ali dur dökme ha, tamam mı sakın? Önce ıslatalım bayağı. Bak ben sana göstereceğim. Evet ben sana göstereceğim.
Parfümü ıslattı babam ya.
Deterjan ve Domestos.
Hadi Tarzan bir de.
Güldal. En güzel çözüm. Foşur foşur.
Hadi ellerimizi yıka baba.
Ellerin deterjan mı oldu?
Evet. Şimdi deterjanlar gelsin. Hoş hoş hoş.
Şimdi deterjanları önce şuna dökeyim biraz.
Deterjan.
Baba. Anne bir tane de ben dökeceğim.
Aa, çok fışkırtmadan ama, tamam mı? Yavaşça.
Evet gelsin fırçalar.
Evet, evet, tamam. Tamam yeter.
Maskenin Şuraya dök oğlum şuraya.
Bak oraya ben döktüm.
Döktün mü?
Şöyle.
Tamam.
Yeter AliNecati buna. Çok köpük olmasın bebeğim o kadar da. Bunu hayır sana veremem. Bu Güldal. Şunu şöyle çekeyim. Bir yana çekeyim üstünden.
Baba bir tane de bana yapayım.
Al burada.
Evet yapabilirsin. O da yapsın babası biraz.
O şeyi diyor, hortumu diyor ben alabilir miyim?
He, tamam al anneciğim. Evet.
İki.
Niye hava? Su mu yaptın?
Niye avlıyorsun oğlum?
Hayır.
Yo.
Hayır, ona su fışkırtma. Yapma öyle, fışkırtma.
Fırçayı avlıyor.
Fışkırtma anneciğim, soğuk bak su biraz, yapma lütfen.
Tamam yapma, yapma.
Bugün biraz daha normal yıkayalım. Hava serin anneciğim.
Bak buraya da yapma. Biraz burayı köpürtelim istersen. Biraz şöyle şuralara tut.
Hadi tut oralara.
Hı hı.
Damı sula biraz sen. Taşları sula. Çok kirli değil zaten, ne zaman yıkadık? İki hafta önce gene çekim yapmıştık, yıkadık arkadaşlar. İki hafta oldu. Ama olsun.
Burada kimse
Yok tamam, buraya çok tutma oğlum.
Hava güzel.
Burayı biraz köpürteyim ben, ondan sonra tut dediğimde tutarsın.
Peki. Sen ne yaptın bugün bakayım benim halılarıma?
Anne hayır, kakis yaptım.
Kakiş mi yaptı? Hayır diyor, kakiş yaptı. Çocuktan al haberi. Evet.
Ben biraz önce yaptım.
Evet.
Ama bir şey olmaz.
Tamam, bir şey olmaz çok. Tamam, şimdi suyla akıtalım köpüğünü, yeterli.
Biraz bir ben biraz
Heh.
Biraz daha köpürtmeyeyim mi?
Şöyle köpürt.
biraz daha kötü.
Ve önce bunu, sonra altındaki.
Aşk bir sabunsa köpürtür hangisi?
<laughs>
Köpürt. Yavaş. Yavaş. Fazla köpürt.
Ay ay, çok güzel yıkıyor benim oğlum. Ama bugün biraz serin, çok üstünü ıslatma, değil mi anneciğim? Cookie sen de katıl. Ha, öyle bakıyorsun. Sudan niye korkuyorsun bakayım?
Çünkü o yıkamak istemiyor anne.
İki.
Evet, çünkü onu biz banyo yaptırdık.
İki sanırım vedalaşacağız ikiyle.
Evet arkadaşlar, Cookie ile galiba vedalaşacağız. Birazcık uyum sağlayamadık.
Yani zorlandık.
Zorlandık diyelim.
Dedim ya, aşk biraz zorlandı.
Ali Necati gibi bir çocuk, yani çocuk derken o da ilgi isteyen.
Hadi yapma. Ya burayı biraz köpürteyim oğlum.
Şimdi ikisi küçük çocuk gibi olunca birazcık zor geldi galiba.
Güzel.
Olsun. Belki ileride olursa bakarız. Babasını ıslatıyor, bakar mısınız? Halıyı yıkamak yerine.
Şu tarafa geç. Ben biraz halıyı köpürteceğim. Hadi.
Heh. Baban köpürtmeye çalışıyor. Dökeyim mi biraz ben?
Biraz biraz daha
Yo, iyi iyi. Bence iyi iyi.
Şu alttakine.
Şimdi değil.
Heh.
Ali.
Oo. Ali ver bana, ver şimdi. Bana ver, sen de geç fırçayla sürt sen.
biraz. Tamam baba, benim fırçayı vereyim.
Heh, sen fırçayla sürt istersen Ali biraz. Suyu burada kalsın, sonra sularız.
Ya.
Baba bana ver.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Allah oğlum benim.
Kolay gelsin. Ben de ayaklarımla şöyle,
Anne.
Aa, ha, evet bak öyle şey çıkar.
şöyle, şöyle.
Ama halının üstünü yıkayacağız anneciğim.
Evet, evet.
Halının üstünü.
Oldu.
Aferin benim oğluma.
Hayır, orada da köpük var. Onu da yıkayayım.
Ha, sen köpükleri yıkıyorsun. Anladım. Şimdi suyu tutalım, aksın bence bu.
Ne?
Yeterli onun köpüğü.
Allah Allah.
Şimdi onu kaldıralım, yıkadık. Altındakini. He, çok kirli değil ki, üç hafta oldu.
Anne, anne, baba,
Tamam olur.
Tamam gel buraya ama fışkırtmadan tut, sıçratmadan çok.
Anne sen tutacaksın.
Tamam sen de köpüğünü bak şöyle çıkaracaksın. Bak, bak suya. Bak görüyor musun? Heh, sen tut ben çıkarayım. Olur mu?
Baba hayır, hayır ben tuttum.
Ha, zıplayacak mısın? Sen zıpla.
Ah, oh.
Hayır sen ayaklarını tamam.
Ha, bak böyle çıkaracağız İbo.
Ha tamam.
Gördün mü ne kadar güzel çıkıyor. Bak çok kirli değil, beyaz çıkıyor.
Değil mi? Oğlum bir saniye oradan müsaade et.
Suya bakın arkadaşlar. Çünkü daha iki hafta önce yıkadım. Ben kirli değil diyorum.
Sıra yıkayın.
Tamam.
Evet.
Bir tane de ben, bir tane de ben yıkayayım.
Ah.
Tamam dur. Buraya tut sen.
Tamam, burada ben tutayım ama
Tamam mı?
Hı.
orası pis.
Tamam. Ver annesi.
Oh. Mis gibi oldu. Tamam onu alabiliriz de üstüne zaten su tutuyoruz ya.
Daha şey geliyor. Görüyor musun?
Köpük mü var da?
Tabii.
Tamam.
Alişciğim, bebeğim şuradan sıkar mısın?
Hadi gel buradan sık anneciğim.
Şuradan sık, ben de suyunu alayım.
Gel.
Bak. Annenin
Getir bana
Sen tut
yanına geç.
ver.
istersen.
Ben tutayım aynen, sen zıpla zıplayacaksın.
Böyle tut. Böyle tut. Annenin yanına geç böyle tut.
Bak ben de sıçratmıyorum çok.
Ya biraz da sen buraya tut.
Tutayım. Oy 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 su oyunları.
Biraz daha, biraz daha tut, biraz daha, biraz daha. Şimdi çek. Şimdi buraya.
Dit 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 dit.
Biraz da şu tarafta zıpla. Şu tarafta zıpla biraz da.
Ha sen Peppa'nın su birikintisi mi yapıyorsun?
Hı hı.
Anladım, o zaman şöyle yapayım sana, dur. Böyle bir sürü su yaptım ama zıpla oraya. Heh. Şimdi oraları yap.
Şimdi bir tane de ben tutayım.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Ay özür dilerim anne.
Önemli değil bebeğim. <laughs> Hemen özür dileyim anne. Yiyeyim ben senin o tatlı ballı ağzını.
Buralara doğru. Buralara da tutar mısın babacığım? Tut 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 tut.
Ah tertemiz oldu.
Buralara da, buralara da.
Kaldırayım bunu.
Yok yok, daha erken. Bak daha sabun var.
Ya.
Tabii.
Yine ayaklarımı değiştireyim.
Yok, burayı yıka oğlum, ben de burayı çekeyim.
Oh tertemiz oldu.
Heh. Heh.
Cookie. Bir daha kirletmek yok, tamam mı? Bu son olsun lütfen. Bir de öyle bakıyor ya bana. Gel buraya. Gel. Sen niye kirlettin benim halılarımı? Aa, Ali yapma, üstüme çıkıyor
Aliş,
Anne bir tane, bir tane tutacağım.
köpek. Bakar mısın, üstüme çıktı.
Lütfen babacığım.
Tamam tamam.
Babacığım.
Üstüne tutunca.
Al birazcık sen şununla yap, ben bunu bir yıkayayım.
Tamam tamam.
Hadi gel altındakine geçiyoruz.
Hayır ben yaptım.
Dur.
Bu hayır bir tane düzeltelim.
Dur Ali.
Bu hayır düzeltelim mi?
Hadi dur onu toplayacağım. Artık yeterli.
Hey.
Ne kadar çıkıyor bak, görüyor musun?
Fatih'im.
Köpük çıkıyor.
Tabii.
Ama o şimdi üstüne su yapacağız ya, bir şey olmaz. Şöyle yaptığımızda. Heh.
He.
Böyle de yapacağım ya.
Anne bunu söyleyeyim mi?
Tamam.
Heh.
Bana anne sen tutamada.
Bak böyle de çıkıyor.
Burayı şunu yıkalım.
Tamam.
Dur dur, onu kaldırma hemen oraya.
Bu sandalyelerde süzülürler zaten. Sonra gece geliriz, suyu süzüldükten sonra atarız. Şimdi atmayacağız hiçbir yere. Aynen zıplar sen de.
Baba.
Ay ay. Ay de zıplasın babası. Ay ay ay.
Al. Al.
Ay akıllı oğlum benim. Cookie sen de zıpla hadi.
Canım.
Evet Ali atma öyle atma.
Böyle babacığım.
Getir diyor. Annem getirmez şimdi parçalar.
Daha o kadar değil.
Ben biraz daha ben de.
Şimdi bunu ne yapayım?
Şimdi onu alacağız. Şey sandalyenin üstüne koyalım.
Üstüne.
Ne aşkım? Heh, tamam şimdi.
Tamam oğlum.
Dur öyle yapma, sıçratma. Heh. Şimdi gel bunu yıkayacağız. Hadi ona da biraz deterjan ekleyelim.
Anne. Anne ben ben ben.
Al sen ekle.
Şöyle mi yapayım?
Yok aşkım böyle dümdüz şey torba halinde olurdu. Hani süzülecek. Ha,
Tamam şöyle yaptım işte.
tamam. Diğerlerini de böyle üstüne koyarız.
Tamam.
Anladın mı?
Koyarız yine bu kadar.
Tamam. Olur olur olur.
Şimdi şuna da biraz sabunlayalım.
Ah, tamam.
Bak anne.
Ben birazcık da şu tarafa sıkayım. Biraz o taraf.
Bir, bir, bir tane buraya evet.
Tam buraya küçük sıktım yeter.
Tamam.
Tamam yeter.
Yeter sen bocatıyorsun hepsini.
Ah, ödümü patlattın dalmışım.
Ne ya?
Anne bir tane de var.
Niye avlıyorsun?
Çok az bu zararlı bak
Bir tane de var.
İnşallah rahatsız olma.
gelmesin eline.
Yeter.
Heh, yeterli aynen.
Anne bir tane de var. Koltuğun nerede? O.
Hortumu şimdi gerek yok. Biraz bekleyeceğiz. Fırçalayalım hemen açma lütfen. O tarafa tut hortumu. Evet bak arkanda şurada da deterjan dökük bu.
Ha, tamam.
Heh. Oh. O tarafa yap. Evet bak şu birazcık güneş yerleri sula ki AliNecati serinlesin. Tamam. Bak şuraları sula biraz. Heh, halıyı değil şuraları.
Böyle de. Oraya da kapıyı da söyleyeyim değil mi?
Evet. Evet bebeğim. Aferin oğlum. Oh, foşur foşur oldu vallahi.
Oraya değil oğlum, oraya değil. Bak oradan hep aşağı gider ha.
Evet anneciğim kapıya tutma.
Bu taraf.
Evet. Bu da temiz, çok kirli değildi. Bak. Ay. Güzel oldu. Yeterli.
Şimdi de buraya doğru tut.
Evet artık buraya doğru tutalım. Çünkü bu da temizdi.
Bak nasıl tutacaksın biliyor musun oğlum?
Bak baban sana göstersin.
Şuraya.
Dur.
Şuralara tut böyle.
Tamam buraya.
Çünkü Ali Necati sadece fışkırtma
Buraya da
Buralara.
peşinde.
tutun, buraya da tutun.
Oyun yapmıyoruz anneciğim. Halı yıkıyoruz. Gel.
Aslında oynuyoruz.
Tamam da uzuyor.
Hadi buraya doğru tut. Ben de çekeyim.
Yorulmadın mı sen? Ha, yorulmadın mı? Biraz da ben tutayım mı ayaklarını? Sen zıpla Peppa gibi gene.
Biraz da ama tamam. Buraya tutalım.
Babası, şimdi ben su yaptığım yeri hemen alma. AliNecati orada zıplayacak.
Tamam.
Ben sana başka yere yapacağım. Heh.
Ben de biraz yapayım.
Sana da biraz yapayım.
Olur mu? Ben de biraz yapayım.
Böyle aşağıya ama bak benim yapışım.
Tamam aşağıya.
Böyle aşağı böyle sıçratmadan bak baban çekiyor.
Ben de ben de.
Heh, al bakalım.
Buraya da yapayım ben.
Oh tertemiz olmuş halılarımız. İnşallah bir daha kirletmez kukişte.
Yavaş.
Heh. Buralarda var, aferin. Şuraları da tutalım.
Heh, doğru yapıyorsun, evet, aşağıda.
Bak oraya da.
Bak o tarafa bir de aşkım.
Hey. Dostum.
Ali.
Dostum. Heh.
Buraya da.
Aferin sana.
Heh, buraya. Böyle eğil.
Aferin dostum.
Eğil bebeğim, yere eğil. Heh, az önceki gibi.
Aferin dostum.
Aferin bebeğime. Heh, heh. Evet öyle olur. Bitti bu da. Bir o kaldı. Bunu böyle şey koyalım ama öyle açmayalım.
Nasıl?
Böyle torlayı toplayıp böyle ortaya. Çünkü ikisini aşağıdakini de bu tarafa gece atacağız.
Torlayı toplayıp.
Torlayı toplayıp evet.
Torlayıp nasıl?
Torlayıp toplayacağız. Yani böyle şey ya işte bu.
Torlayacağız.
Of. Söyletiyorsun beni. <laughs> Allah.
Anne yağmur yap.
Neyse ne ya, unuttum şu anda.
Anne sabahleyin yağmur yap ben de.
Ama bugün hava hayır. Bak havaya rüzgar var. Olmaz. O güneşli havada olur bebeğim.
Tamam oraya buraya da örteyim mi ben?
Orayı da şimdi bunu kaldırıp oraya sıra geldi zaten.
Anne ben tamam.
Dur şurayı da atsın baba. Şu köpüğü de yapayım. Sana vereceğim. Şimdi deterjan dökeceğim. Tamam mı bebeğim?
Tamam ama ben de.
Şimdi deterjan dökeceğim. Tabii ki sen dökeceksin. Ben dökebilir miyim? En güzel AliNecati döküyor.
Evet bir tane ben dökebilir miyim?
Tabii ki de dökeceksin bebeğim.
Ya ama bir tane ben şimdi bir tane, bir tane dökeceğim anne ben.
Tamam, bir tane sen dökeceksin. Bir tane de ben.
Bir, ben bir tane dökeceğim anne.
Evet, babamız yıkadı bunu.
Baba, anne ben bir tane döküyorum bir.
Kaldıralım. Şimdi değil, şunu kaldıralım, bekle. Bu kalksın, köpük buna gelir.
Tamam ben tutuyorum bunu.
Evet, sen tut onu. AliNecati, sen tut onu.
Ben yaparım. Sen su tut.
Heh, zaten bayağı gitmiş ki köpüğü, baksana.
İstersen.
Sakın dökme, bekle. Tamam mı? Şimdi şunu kaldıralım şu sandalyenin üzerine. Halı yıkama teknikleri öğreniyoruz arkadaşlar. Evde halı en güzel nasıl yıkanır?
Ben de böyle yapayım.
Öyle açacaksın, atacaksın, foşur foşur yıkayıp. Evet, sonra sularını süzeceğiz onun. İpe atacağız değil mi AliNecati?
Anne şuraya da yıka.
Yoksa taşımaz ip.
Şuraya da, şuraya da.
Ben, ben pardon.
Sen de yıkan, gel bakalım.
Ben.
Gel bakalım Cookie Bey.
Zaten senin ayağına yıkıyoruz bunu.
Anne ben de
Evet, sen pislettikçe biz halı yıkıyoruz, gördün mü?
ben yapayım yapayım ben.
Al yapma bakalım bakalım. Neye geliyor koşa koşa, bir daha yapayım ya.
Şimdi kokuyu yapacağım.
Hayır, Cookie'yi yapmıyorum. Ben Cookie'yi yapmıyordum ki.
Anne Türkiye yapmıyordu babacığım.
Ben halıya <laughs> yapıyordum.
Halıya yapıyordu.
Allah'ım. Heh, tamam.
Buraya tutacağım ben eseyim. Halıya, tamam mı?
Heh.
Çok iyi. Teşekkür ederim.
Akıllı oğlum benim. Kışın diyecek ki anne dama çıkalım halı yıkalım. Çocuk bilmeyecek güneş açtığında. Ali bu kışın olmaz ama yazın sadece bu halı yıkamalar, tamam mı?
Yeterli.
Tamam, o suyu fışkırtma.
Yeterli.
<laughs> Yeter. Hadi onu da kaldıralım. İstersen yardım edeyim mi?
Bunu sadece koyayım ben.
Nereye koyacağım?
Sandalyeye böyle ha, o şekilde aşkım getir böyle koy buraya. Ha, süzülsün, gece gelip ipe atacağız. Diğerini de böyle koyarız üstüne. Yıkayıp.
Oh, gene açtık. <laughs> Taşımaz diye diyorum bir dahakine.
Taşır taşır. Bana güven taşır. Evet dur dur.
Hadi deterjan Ali dökecek.
Hey şampiyon gel deterjan
Ver onu bırak.
Ben değil, ben de yapacağım ben.
ver. Al.
Tamam sen dök. Ama böyle benim gibi az önce ben nasıl böyle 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 yaptım her yeri az az. Sen de öyle.
Hadi dök sen, ben de başlayayım.
Bir yere değil. Dök aşkım.
Dök dök dök.
Ta o kadar da az değil daha kaldı.
Şöyle biraz kaldır.
Dökülüyor.
Şöyle kaldır babacığım şöyle.
Heh. Heh, öyle. Aynen öyle.
Heh, gel biraz da buraya dök.
Hadi biraz Ali döksün.
Gel.
Şimdi dökeceğim der. Şimdi dökeceğim der anacığım.
Buralara da dök.
Cookie çekin.
Peki çekil oğlum.
Heh, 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 heh. Yeter. Yeterli, bu buna köpürtür zaten bebeğim. Hadi şimdi yıkayayım.
Dur. Biraz köpürtelim oğlum. Ondan sonra yıkayalım.
Evet, dikkat edin Domestoslar. Ali ayağını çok...
Ama bir tane de ben yapayım.
Heh. Sen de mi fırçalayacaksın? Babası Ali yorulduysan fırçalayabilir. Ali lütfen şimdi değil. Hayır burayı sulama. Şurayı sula. Geç çünkü baban onu ne yaptı?
Anne yağmur yapsana.
Bak.
Yağmur yap lütfen.
Geç baban şimdi onu bak yıkayacak, köpüğünü götürme.
Lütfen yağmur yap.
Hadi gel yapayım. Ali'ye yağmur yapalım.
Yağmur yap.
Aa, telefonum da yağmur oldu. Dur.
Hadi bir daha yap.
Dur telefonumu sileyim bir saniye. Sen tut. Dur şuraya çamaşırlarını da alayım şuradan. Islanmasın. Bir saniye. Dur bunları koyayım.
Hayır bak bacaya tutma oğlum. İçine gider.
Kukirella. Kukirella.
Bak ne yapıyorum?
Hı.
Anne yağmur yapar mısın?
Tamam uzakta yapayım ama sana. Ben çünkü telefon elimde bak Yağmur.
Tamam. Lütfen yap. Ya, yağmur.
Yapıyorum Yağmur.
Yağmur beni ıslattı. Anne havaya yap. Yağmurdan ıslanıyorum ya.
<laughs> Hasta olursun yeterli.
Anne bir daha yap. Bir daha bir daha bir daha.
Hayır. Tamam köpürmüş burası. Hadi gel buradan.
Bir daha bir daha bir daha.
Su tutmaya başlıyoruz halımıza.
Gel.
Bak yıkanmış.
Evet ben de yapıyorum, ben yapacağım ben.
Al çok ıslanma.
Hadi bakalım.
Evet.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Gürültü oldu ya.
Hmm, hey az önce bir ses oldu.
Anladın mı? Evet soracağım yani. Hani ne oldu? Bunu ara.
Ha, ben de hiç bakmadım onu.
Ben de merak ettim ya.
Komşular arkadaşlar. Önemli bir şey.
Hayır, hayır babacığım buraya, babacığım buraya.
Ali oraya su tutma. Anneciğim oraya su tutma.
Babacığım, babacığım.
Buraya da tut, buraya.
Babacığım buraya, halıya doğru babacığım.
Halıya tut. Kuki maşalarımızı götürme. Ben koyuyorum oraya. Kuki mi indiriyor?
Halıya tut.
Halıya tut artık durulayalım bitti.
Hadi ben köpüğü çekeceğim hadi. Hadi bebeğim benim. Hadi aslan oğlum.
Ver ben tutayım birazcık.
Ben yaptım, yaptım.
Sen çek istersen babanla.
Tamam.
Al babası ver biraz çeksin.
Baba ben tutayım.
Şey su en azından olsun.
Tamam. Ver anne, ben hallederim.
Heh, sen su tut. Sen aldın mı? Uyuz oluyor.
Hadi bakalım. Son halımız. Kaç dakikada çekecek Ali? Bir, iki, üç.
Anne, baba, burada yıka. Burada yıka. Ben biraz daha tamam.
Oo.
Çıktı o kadar foşurdursan. <laughs> Taşımıyor orası. Haydi bakalım. Ali Necati kendi temizliğimizi kendimiz yapıyoruz değil mi?
Evet.
Aa.
Ama biraz da ben tutabilir miyim?
Bak sen eline aldın mı böyle yapıyor. Ondan dedim ben yapayım.
İşte diyorum ya.
Babası eline aldığı zaman istiyor.
Bir evde, bir evde, bir evde iki erkek şey oluyor.
Aynen.
Maraz oluyor. Bir erkek bir evde iki erkek olunca.
Cookie. Cookie sen de çekil kuşum. Ayaklarımı ya yemesen yalamesen. Heh. Bak baban çekti bütün köpükleri. Oh. Bitti. Bütün kirler gitti. Bak Aliş tertemiz oldu.
Hadi.
Getir seni. Ay Ali.
Ne oldu?
Fotoğraf makinesi var. Telefon var.
Tamam, telefondan bir şey olmaz. Ne kalsın orada.
Fotoğraf makinemiz var.
O tarafa koy. Alişim. Babacığım buraya doğru tutar mısın? Heh, halıya tut oğlum. Tamam mı? Heh, böyle.
Ver bakayım.
Heh. Çok güzel.
Birazcık bana ver istersen.
Ben, ben tutayım.
Çok güzel. Çok güzel Aliş.
Buralara tutacaksın. Babam bu suları attıracak bebeğim.
Çok güzel. Çok güzel. Evet böyle. Böyle devam.
Aferin. Yavaş yavaş ama.
Bravo sana.
Öyle niye oralara tutuyorsun ki?
Bravo Aliş.
Yapma işte öyle.
Bravo.
Öyle yapma. Bak yüzümüze sıçrıyor.
Bravo Aliş.
Yapma.
Bravo.
Öyle yapma anneciğim. Şöyle bak. Şöyle.
Heh.
Böyle benim gibi.
Evet. Evet.
Ali Necati oyun peşinde yüzüne, üstümüze.
Ya işte oynaya oynaya.
O oynamak istiyor ama soğuk olduğu için, yoksa normalde bırakırım ben, ıslatırım.
İstersen suyunu görsün anne.
Normalde de ıslatırım, kendi kaçar sudan.
Hayır öyle değil. Şuradan. Bak burası hep köpük. Buralara.
Heh, gel bak buralara tut bebeğim, aferin.
Evet.
Ali Necati var ya, bir tanesin sen ya halı yıkamada.
Evet.
Çok seviyor arkadaşlar.
Evet.
Suyla ilgili ne iş varsa Ali Necati ön sırada.
Hayır, neydi yok değil.
Şu tipe bak ya, şu tipe bak ya, yerim seni ben.
Buralara da. Ali Necati.
Terliklerimi yıkama aşkım. Halıyı yıkayacağız gel.
Buralara doğru.
Ay üstümüze yapma ama işte.
Anne tamam.
Beni ıslatıyor.
Ali Necati. Buralara dön.
Ayaklarını yıkayacağım anne.
Ayaklarımı mı? Hadi yıka. Aferin, tamam.
Ali Necati. Heh. Dök oğlum buralara.
Dök aşkım.
Heh.
Bitti. Artık bunu da katlayabiliriz.
Hayır buraları iyice biraz daha yapayım.
Anne hayır.
Hep köpük.
Yap hayır.
Hı, temiz oldu. Zaten bu da iki hafta önce gene yıkandı.
Oldu da köpük. Hala köpük var.
Hmm. Şurada ne vardı? Şuraya bir sürsene İbo. Yeşil yeşil duruyor ya şurası ne?
O mu?
Evet, rengi mi o?
Rengi ya.
Ha tamam. Pardon. <laughs>
Burayı açayım baba bir dur.
Bir de bunu da açayım.
Gözüm her şeyi görüyor.
Baba bir de burada açayım. Burada açayım ben.
Tamam. Ne?
Bitti. Hadi kapatacağız şimdi.
Ama baksana.
Canlı yayını da kapatacağız.
İşimizi bitirelim.
Evet, işimizi bitirelim. Biz seviyoruz bu tarz canlı yayınlar yapmayı.
Ali dikkat et ama.
İnsanlara evde oturup oyuncak oynarken izlettiriyoruz, yemek yaparken, iş yaparken her türlü Ali Necati'yi görsün istiyorum üyelerimiz.
Dostum buraya. Dostum. Aferin dostum.
Ee, abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Çok sallama.
Herkese hayırlı kandiller bu arada. Herkesin kandili mübarek olsun.
Herkese iyi akşamlar.
Anne, biliyor musun kokuyu göster.
Evet. AliNecati bak bugün kandil biliyor musun?
Hadi herkese kandiliniz kutlu olsun da.
Hayırlı kandiller de hadi düzgünce dur.
Bye bye.
Hayırlı kandiller.
Ay kadına.
Her büyüklerin ellerinden öpüyorum de. Direkt öpücük atıyor Ali Necati.
Ben uçuyorum.
Evet, büyüklerin ellerinden öpüyoruz. Hayırlı kandiller diliyoruz herkese. İyi akşamlar. AliNecati dur, benim üstüme geliyor aşkım.
Yapma. Kaç.